Buldular, buldular. Buldular, buldular. Yakalayın lan onu.
Kaçmış kaçmış şuraya. Abi dön dön dön. Abi kahveler. Çık lan.
Kayıt mı ettiniz? Kim o ya? Kim? Kimse gelmedi buraya.
Bir şey yok. Abi çıkın abi çıkın çıkın yapacak bir şey yok. Bekleyerek.
Yok olsa bizi
Yapan varsa beni bana versin. Geliyor geliyor. Varsa versin bak. Ben gaziyim.
Kaç, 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 bırak bir tane. Geç şuraya geç. Geç. Bırak.
Ya bakın yani yangına böyle müdahale ediliyor. Şimdi su yok. Tanker de aşağıdan gelecek, o bekleniyor. Damacanalardaki su buraya boşaltılıyor. Damacanalardaki su ne kadar yeter ki şuradaki alevi söndürsün.
Dur abi.
Böyle iptidai bir yönetim.
Bekle sen biraz bekle.
Yapacak bir şey yok ama. Köyler ellerinden geleni yapıyorlar. Ya Allah aşkına bir helikopter göndermiyorsunuz ya. Allah.
Abi. Adam gelsin adam ya. Adam adam.
Kısa bir aranın ardından merhabalar sevgili Özgürüz takipçileri. Evet, ne yazık ki zor bir programla sizlerle birlikteyiz. Ankara Kulisi'ne hoş geldiniz diyelim. Şimdi yayına geçmeden önce, size bir merhaba demeden önce iki farklı görüntü izlettik. Şimdi iki farklı görüntü, biri çaresizlik, biri ciddi bir provokasyon. Şimdi provokasyonla başlamak gerekecek aslında programa. Zira Türkiye'de devam eden devasa çaptaki orman yangınlarını Yayılmaya başladığı andan itibaren özellikle sosyal medyada ve sadece sosyal medyada da kalmayarak özellikle hem iktidara yakın ve yine belirli çevrelere yakın kimi gazete yayınlarında, kimi sosyal medya paylaşımlarında özellikle çok ciddi bir şekilde provokasyon yaratmak amacıyla yayınlar yapıldı. Şöyle başlayalım. Manavgat'ta özellikle yangının en derinden etkilediği yerlerden biri olan Antalya'nın Manavgat ilçesinde devam eden orman yangınları konusunda sosyal medyada ciddi bir provokasyon girişimi oldu ve az önce izlediğiniz o görüntüler, silahlarla yol kesmeler, kimlik kontrollerine dahi uzanan görüntüler ortaya çıktı. Peki nasıl oldu bu iş? Aslında tespit edebildiğimiz kadarıyla yüz ila yüz elli arasında değişen Twitter hesabı ve çok sayıda Instagram hesabı e, bu provokasyon çabalarına büyük anlamda katkı sundular ve bu nedenle de bu provokasyona yol açan hesapların katkılarıyla Manavgat'ta belki de Türkiye büyük bir facianın eşiğinden dönmüş oldu. Çünkü Manavgat'ta sosyal medya paylaşımlarıyla birlikte halk sokağa çıktı, ellerinde silahlarla araçların önlerini kestiler, kimlik kontrolleri yaptılar ve nüfusları özellikle ülkenin doğusuna kayıtlı olduğunu düşündükleri bazı insanların işte bunlar ormanı yaktılar biçiminde linç dahi edildiklerini gördük ve işte teröristler yakalandı biçiminde bazı özellikle Instagram hesaplarından canlı yayınlar yapıldığını da gördük. Özellikle sosyal medyada e, çok açık bir biçimde profil fotoğraflarında kadın oyuncular, e, K-pop şarkıcıları olan, e, yine çiçek ve hayvan olan bazı sosyal medya kullanıcıları ya da provokatif, provokatif e, girişimlere katkı sunanlar, çoğu da aslında bot hesaplar. Ee, sokaklarda elleri de, ellerinde silah var, halka ateş açtılar, sokaklarda çatışmalar devam ediyor biçiminde e, çeşitli tweetler paylaştılar. Tabii biz bunun üzerine Manavgat'ta, Manavgat'ın hem yerel yönetim, yönetiminde yer alan isimleri aradık. Hatta Manavgat Belediye Başkanı bile sokaklarda herhangi bir çatışma yok, ancak sokaklarda da ellerinde silahlarla yol kesip kimlik kontrolü yapmaya çalışan provokatörler var biçiminde bir açıklama yaptı. Ve bu provokatörlerin özellikle Manavgat'ta çok ciddi bir şekilde ülkeyi belki de geri dönülemeyecek bir eşiğe getirmeye çabaladıklarını da gördük. Ve buna inanan Manavgat halkı da ellerinde sopalarla, silahlarla sokağa çıktılar. Gelin adını doğru koyalım. Belki de e, şiveyle konuşan Kürtleri aradılar. Ya da ülke, nüfusu ülkenin doğusuna kayıtlı olan insanları aradılar. Bulsalardı ya da karşılarına çıksaydı, herhangi böyle biri karşılarına çıksaydı ne olacaktı? Yine sosyal medyada Özellikle bazı son dönemde ortaya çıkan yayınlar ki bazıları İyi Parti çevresinden uzaklaştırılan e, özellikle provokatif paylaşımları nedeniyle, provokatif yaklaşımları nedeniyle İyi Parti çevresinden uzaklaştırılan kişiler ki bunların kurduğu yayın organları çok açık bir şekilde provokasyona yol açabilecek paylaşımlar yaptılar. Yetmedi, Manavgat'ın ardından hemen bir gün sonra da Bodrum'da canlı bomba yakalandı ve yakalanan canlı bomba yaptığı açıklamada, verdiği ifadede bunlar daha iyi günleriniz, çok daha kötü şeyler olacak biçiminde paylaşımlar yapıldı. Bu da yetmedi, yine Konya'da malum Meram'da yedi kişilik bir Kürt ailenin evine düzenlenen saldırıda, silahlı saldırıda, hatta katliamda aynı aileden yedi kişi öldürülmüştü. İşte tam da o gün sosyal medyada Konya'da sulara zehir katıldı, zehirlenenler var, su tüketmeyin denildi. Bu yalanın aynısı Antalya'nın çeşitli ilçeleri için, yine Muğla'nın çeşitli ilçeleri için de dolaşıma sokuldu. İyi ama neden? Ee, işte bu soruyu Ankara'da bazı siyasi partilere sorduk. Siyasi parti temsilcileri bu durumun ortaya çıkmasının esas nedeninin yurttaşlarda yaşanan çaresizlik hissini kullanmak isteyenler olduğunu söylediler. Zira genel anlamda baktığımızda malum yangın söndürme uçakları Türk Hava Kurumu'nun hangarında çürütülüyor. Her ne kadar dört bin dokuz yüz beş bin litre ya da farklı açıklamalar yapılıyor olsa da bir gerçeklik var ki kullanılabilecek ya da düşük bütçeli yatırımlarla kullanılabilir hale getirilecek uçaklar Türk Hava Kurumu'nun hangarlarında çürütülüyor. Türk Hava Kurumu da bir kayyum yönetiminde. Hali hazırda Avrupa Birliği'nden gelen yardım teklifleri bir NATO ülkesi olarak geri çevrilirken Rusya'dan gelen yangın yardım teklifleri kabul edilmiş durumda. Ve bu nedenle de ancak çok az sayıda bir biçimde uçakla bu yangınlara müdahale edilebiliyor. Hal böyle olduğu için de yurttaşlarda genel bir çaresizlik hissi uyanmış durumda. Hatta bu çaresizlik hissini kullanan, işte bu provoka- provokasyona yol açmak isteyenler ki bunların belli odaklara hizmet ettiğini düşünüyor. Özellikle Cumhuriyet Halk Partili bazı isimler bunların doğrudan doğruya iktidara yakın veya iktidara bağlı bazı isimlerle ilişkili olduklarını da tespit ettiklerini söylüyorlar ki bu çok önemli. Buradan bir provokasyon hazırlığı yapıldığının altını çiziyor C H P'liler. H D P yine hem Konya'da gerçekleştirilen saldırıyı hatırlatıyor ve yine Muğla'da, Marmaris'te, Manavgat'ta yaşanan yangınlar sonrası yapılan paylaşımları, yapılan yalan haberleri hatırlatıyor ve Türkiye için ciddi bir kaos planının devreye girdiğini ve bu kaos planının hızlı bir şekilde işlediğini ve bunun sonunda eğer muhalefet partileri ve sivil toplum bunun karşısında duramazsa Türkiye için çok geç olabileceğinin altını çiziyor. Ve Bir C H P milletvekili ise önemli bir noktaya dikkat çekti. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Konya'da gerçekleştirilen ve yedi, e, aynı aileden yedi Kürdün hayatını kaybetmesine neden olan saldırıda saldırı sonrası yaptığı kendini devlet sanan çeteler benzetmesinin önemli olduğunu ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin de bir kaos planının devrede olduğunu düşündüğüne dikkat çekiyor. Peki bundan kim nemen alacak? Tabii ki bu soruyu Bu sorunun cevabı belki de yedi Haziran bir Kasım seçimleri arasındaki farktan belli olacak. İkinci konu, çaresizlik. Çaresizlik çok daha dikkat çekici bir boyuta ulaşmış durumda. Şimdi e, malum uzun zamandır istifa edebileceği, görevden alınabileceği belirtilen Bekir Pakdemirli, Tarım ve Orman Bakanı ki Türkiye'de tarımı da hayvancılığı da çok kötü duruma getirmiş bir isim. Özellikle İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in doğrudan neredeyse bir buçuk yıldır hedefinde olan bir isim. Çıkıp şu açıklamayı yaptı. Cümleyi aynen paylaşmak istiyorum sizlerle. Çıkan yangınların söndürülmesi ve müdahalesi ilk olarak belediyelerdedir. Görevin belediyelerde olduğunu söyledi. Lakin bunun doğru olmadığı çok açık bir şekilde görülüyor ki altı bin sekiz yüz otuz bir sayılı Orman Kanunu'nun altmış dokuzuncu maddesi aynen şu bilgilere yer veriyor. Orman sayılan alanlar dışındaki yangınlarda ormana sirayet etme riski bulunan kırsal yangınların söndürülmesine imkanlar ölçüsünde katkı sağlanır. Bu maksatla görevlendirilen personel hakkında yetmişinci, yetmiş birinci madde hükümleri uygulanır. Orman yangınlarını önlemek maksadıyla orman yangınının öncesinde ve yangın esnasında orman idaresi ile diğer kamu kurum ve kuruluşları arasındaki koordinasyonu mahallin en büyük mülki idare amiri sağlar. Peki mahallin en büyük mülki idare amiri kim? Elbette ki vali. Valilerin sağlaması gerekiyor. Yani sorumluluk aslında iktidarın, İçişleri Bakanı'nın atadığı valilerde. Lakin valilerin ne kadar görevlerini yerine getirip getirmedikleri bir muamma. E tabii ki bir de e, anayasanın yüz altmış dokuzuncu maddesi var ki anayasa yüz altmış dokuzuncu madde de devletin ormanların korunması ve sahalarının genişletilmesi için gerekli kanunları koyma ve tedbirleri almakla yükümlü olduğunun altını çiziyor. O yüzden yurttaşların çaresizliğinin ortaya çıkardığı tablo açık bir şekilde iktidarın sorumsuzluğunu işaret ediyor. Ve en kötüsü şu ki az önce de aktardığımız gibi işte bu çaresizliği bir provokasyon amacıyla kullanmak isteyen ciddi bir kesim var. Kah bunlara iktidarın medyasından destek verenler oluyor, kah son dönemde iktidarla birlikte hareket ettikleri açık bir şekilde görülen kesimlerin medyası, sosyal medya hesapları, sosyal medya kullanıcıları, tanınan isimleri açık bir şekilde destek veriyor.
Şimdi sizlere önemli bir noktayı anlatarak aslında programı bitirmek istiyorum. Tüm bunlar elbette hepimizin gördüğü şeyler. Lakin Manavgat'ta yaşananlar, yani Manavgat'ta yol kesilmesi, insanların kimlik kontrolü yapması, silahlarla apartmanlara girip biz bir terörist yakaladık gibi bir takım hamlelerde bulunmaları aslında bambaşka bir huzursuzluğu kendisiyle birlikte getirmiş durumda. Özellikle turizm bölgelerinde çalışan, otellerde çalışan Kürt e, gençler, Kürt işçiler çok açık bir şekilde ciddi bir huzursuzluk yaşıyorlar ve kendi can güvenliklerinden endişe edebilir hale gelmiş durumdalar. Yarın bir gün daha kötü şeylerin olma ihtimalini göz önüne getirdiğimizde, ki bu konuda C H P de açık bir şekilde uyarıyor, Halkların Demokratik Partisi de açık bir şekilde uyarı yapıyor. Özellikle İyi Parti'nin e, önemli isimlerinden Aytun Çıray e, bu noktada sosyal medyada yaptığı paylaşımlarla birlikte, yaptığı açıklamalarla birlikte önemli uyarılarda bulunuyor. Bakmayın, asıl yangının, evet, canımızı yakan, ormanları yakan yangın Antalya'da, Muğla'da, çevre illerde. Ama birileri yangını ülkenin tamamına yayma çabasında. Ve Cumhuriyet Halk Partisi de, H D P'de, İyi Parti'de bu noktada önemli uyarılarda bulunuyorlar. Ve aslında belki de bir C H P'li milletvekilinin söylediği bir sözle bitirmek gerekir. Kaos, yangın söndürme uçaklarıyla da helikopterlerle de söndürülemeyecek kadar büyük bir yangındır. Bu ateşe benzin dökmeyin. Ankara Kulisi'nden bugünlük de bu kadar. Bir başka programda görüşebilmek umuduyla hoşça kalın.